Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir yangın alarmı yaptık. Ya da sireni, ne derseniz deyin. Onu şimdi inceleyeceğiz, yapacağız. Ve bağlantı şeklini göreceksiniz. Videonun başında şöyle görmenizi istedim. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yangın alarmı veya alev alarmı yapacağız. Alev sensörü de diyebiliriz. Bunun için bir adet BC547'mi board'uma yerleştiriyorum. Bir adet buzzer'ım, eksi artısı bu tarafa baksın dostlarım. Bir adet ledim, uzun olan artı, kısa olan eksidir dostlar. Onu da şu şekil yerleştiriyorum. Şimdi de 220 ohm direnç lazım dostlar. Bu da devremizi yakmamak için şu şekil buzzer'ın eksi ucundan ledimizin eksi ucuna götürüyoruz. Şimdi buzzer'ımıza enerji gitmesi için artı uçtan board'umuzdaki artı uca şöyle bir köprü atıyoruz dostlarım. Şimdi ise şu direncimizin alt ucu var ya dostlar. Oradan transistörümüzün birinci ucuna bir köprü atıyorum. Bu kadar basit. Dostlar, infrared ısıtıcım var. Şöyle infrared ısıtıcı lazım. Uzun olan artı, kısa olan eksi. Şöyle kablolarım yetişmediği için şöyle bağlıyorum. Kusura bakmayın. Evet. Eksi ucumu board'uma veriyorum. Artı ucumu şu şekil. Eksi ucumu da transistörümün orta ucuna veriyorum. Şimdi dostlarım transistöre eksi uç vermemiz lazım. Şöyle jumper kablo kullanıyorum. Ve eksi ucuma şöyle şu şekil götürüyorum. Şimdi bir teste geçelim bakalım. Şimdi şöyle bir test edelim dostlar. Kırmızı artı, siyah eksi, gördüğünüz üzere yandı. Şöyle.
Evet, çalışıyor dostlar. Şöyle mesafeyi göstermek istiyorum. Dostlar hemen hemen 1 metre mesafeden alıyor. Şöyle biraz daha uzaklaşmak istiyorum. Böyle uzaktan sadece ışık yanıp sönüyor. Dostlar hemen hemen 1 metre uzaklıktan alıyor. Şöyle kamerayı kendime çevireyim. Şimdi test yapalım dostlar. Ne kadar mesafeden aldığını beni görüyor musunuz bilmiyorum ama görebilirsiniz. Hemen hemen 1 metre mesafeden alıyor dostlar. Şimdi yatağı yakacağım. Dostlar hemen hemen 1 metreden alıyor. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlarım.